Wexta gedelixiya min tê bîra min, har dikevî dilê min. Li qonaxê derketî li jor mezela dengê tûtika avşan tê bîra min. Şivan li nav gund naxirê radikin ho dikin, aya min heta pêşan xaltî Elîf, ana asê lê xwe li manga derdixin şiv dikin. Ap Mîrdaz keriyê pêz radikî, beranê xoçilek şe dikî. Bavê min li ber camiyê rûniştî û Ap Necî û Ap Şehsen re hûrik hûrik yaraniya dikî. Bîçer ketine ziyanê em torbe torbe genim don li xalê Heydora dukanê. Ez li ser çayira nav gund rûniştime, hindik eval tina li qazê xaltiya Siltan xistine. Ew jî li min re diqîrî duê mewlê te yawriyê qazakîr kuştine. Zebzecî hatî nav gund ba dikî, av sirî dîsa hindik hule kirîne li geda bela dikî. Şîn li nav gund dûn, heft gund bi erebê motirê top dûn. Ew nîvanê xerîb gî li cîrana bela dûn par dûn.
Köyümden uzak yaban ellerdeyim. Kilitsiz kapı, duvarsız zindandayım. Bilmiyorum ne yandayım, gurbette miyim, sılada mıyım? Titredim, ürperdim, bir an aklıma köyüm geldi. Çöl tepelerinde görünür köyün ilk bacası. Arkada bırakınca yeşil dereyi, kucak açar çayırıyla çimeni. Kavuşmak mı? Bilmiyorum hangi baharda. Çimen her cana bir başka, her can çimende başka. Sorarım kaç ayrılış var bağrında. Çimen sen ağlarken hüzün çalar radyomda.
Hoy hoy min xeribe, hoy hoy min xeribe, min pepûke min nezane. Xeribe zûtine, xeribe zûtine, li ber derya rûniştine, li ber derya rûniştine, kes nizane halim çi ye. Hoy hoy.
Gözlerimi kapattım, köyüm seni düşlerim. Soğuk bir zemheri sabahında. Yolculuk var Konya'ya. Bütün köy uykuda. Kuşların ve kurbağaların sesi vardır şafakta. Ve şafakta ıslanır ayaklarım. Çimende analar ağlar gidenlerin ardından. Anaların gözyaşlarını siler beyaz yazma. Beyaz yazmalara dökülür acılar. Acılar yıllar geçtikçe şiirlere yazılır. Annem elinde su dökecek ardımdan. Kuşların sesi duyulmaz hıçkırıklardan. Hıçkırıkları keser üç el korna sesi. Şahin amca bilir şafakta gözyaşı dökenleri. Hani dedim ya zemheri, soğuk otobüsün koltuklarında beş kavağa kadar içim titrer, ayazın mührüdür buğulanmış camlar. Buğulanmış camlarda nice isimler yazar. Ve nice isimler çocukken beklemiştir ayakta. Hele bir de bayramsa dua et ayakta durduğuna. Saygı altındır buralarda. Buralarda altından kıymetlidir saygı. Ben her zamanki gibi arka koltukta, son izmarit düşünce ayaklarımın altına, kızma Mustafa abi, uyandır beni Konya'da.
Xerîbe zûtine, xerîbe zûtine, li ber derya rûniştine. Di riyan de verene, di riyan deverene, kes nizane ez ji ku me. Di riyan devereme, kes nizane ez ji ku me.
İşte böyle bir gündü senden ayrıldığım gün. Köyüm, seni resimlerde özledim, hatıralarda da sevdim. Lastik ayakkabılarım, yırtık ceketim, kaybettiğim o çocuksu günlerim. Çamurların üstüne yapmışlar çamurdan evler. Kar yağınca tüten bacalar, saman sobalarında demlenen çaylar. Bir demlik çay bin sohbetti. O sohbetlerde bir hikaye bin gün sürerdi. Bin gün bir günde biterdi. O sıcak odalar şimdi gözyaşlarında. Eskimiş hatıralar siyah beyaz fotoğraflarda. Hatıralar saklıdır ağarmış saçlarımda. Çimen şimdi uzaklarda, hüzün çalar radyomda.
Şimdi de ne haldaydım gelmişim ne hala. Kurumuşum çoktan meyvesiz bir dala. Doğru yolu şaşırma nereye gidiyorsun serseri budala. Ölüm kefene sarmaz mı sandın? Sayın oğlum. Nice sevli boylu ince dalılar, sırma saçı ince telliler, kudretten çekilmiş kara gözlüler, maske ambar gibi kokan nazlılar onlar da ölür. Başını kaldırıp çalımlar satan, doğru işine hile katan, ben ağayım deyip zulüm yapan onlar da ölür. Güvenme, güvenme bu dönek dünyaya. Boşuna dalma hulyaya, hayat benzer ihtilaba bir rüyaya. Nice senin gibi kahramanlar geldi dünyaya. Rava dünya kasirana vay be Kurdiye. Roke meri felak el haspa ki bey levani bey reşman el kapi meriya dar vaxt peyava. Tiştik meriya el hab xera kiri gili gazın meri poşman bu jeniba fayda nava. Ez qurbana merlğê bi xêrim ki tim destî xwe hev dawa. Qelpî dorxi wel mahşera solx sewalê wî nawa. Bêderê derevina hezar sixrey xwe were û çegek tene jê ne ya bikawe. Sayın oğlum. Bi çiya da derim bi darin. Çiya da derim çiya darin satê min nagire. Sere serheda yayla Bingol çayırı çamala basarın. Gulî vî zemanî destekî de pûşindekî de arin êl sirûmana kameriya gudarin. Derdê xelkê ki didine nizamê nenê te çend hezarin. Barî xelkê qende qewetê xelkê nizamê me çend qentarin. Ma ke dinya deran îftixar neke tayla paşî giştik para heriyê sorin. Sayın oğlum. Rava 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 dilkulê rava Tanj bazarê xwe nedî rava şairê rava paqilê rava rûnedî rava. Qederê li pey min vegere vay ser min e va qedera min e. Qederê ji pey min vegere yek salî me bavê min eskerî notî. Bi tenê me xang birangim tune.
Dertli şair değil belalı başım. Felek kestirmedi gözyaşım. Ne bacım var ne kardeşim. Bir gün biter ekmek aşım. Benim sadık dostum kara taşım. Mezar taşım. Sayın oğlum. Qederê tel min xêr e ji pey min vegere basa tel min xêr e. Te şewitan me kirme xalî bin êre. Te kirme kuçkekî goçerak şewitî ma şinê vêre. Te kirme darekî fistiqê çaye qizil daxe şewitî el mayînê zinêre. Te kirme kewrekî kaxê xwe nemayê li bendê dîwêre. Derdê min ne vereme ne qansêre ne qurşûne ne kêre. Te bi xwe çi pirsê min daye dîwêre ji pê min vegere te li min xêr e. Qederê tu ji min re nebû yar, tu serê min bû ejdayê çay qaftaxe tîre mar. Tu min re geriyayî zozan bi zozan û war bi war. Te amirî bir rolendê ez kul û derda da siqintiyê xar. Te kirme hêsîr û ber dîwar. Tu bû.